Hayatında duyduğun en çılgın şey neydi? Siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatıyorum. Lisedeyken bir gün okuldan çıkarken bir çocuğun telefonda birine artık yaşamak istemediğini söylediğini duydum. Bu beni o kadar hazırlıksız yakaladı ki donup kaldım ve söylediklerini dinlemeye devam ettim. Kiminle konuştuğunu bilmiyordum ama bir şey yapmam gerektiğini biliyordum. Çocuğun yanına yaklaştım. Onunla konuşmaya başladım. Oldukça üzgün olduğunu fark ettim ama onu birkaç kez güldürmeyi başardım. Sonra ona ertesi günkü futbol maçına gelmesini söyledim. Kabul etti. Daha sonra onunla daha samimi olmaya çalıştım. Onunla konuştukça harika biri olduğunu fark ettim ve onu birkaç partiye davet ettim. Sonunda bana açıldı ve dertleştik. Meğer aslında komik bir çocukmuş. O yılın sonunda üniversiteye gitti ve o gün telefonda konuştuklarını duyduğumu asla ona söylemedim. Sonrasında çok iletişim kurmadık. Am bir iş kurdu ve işi inanılmaz bir seviyeye ulaştı. Şimdi açık ara tanıdığım en iyi insan. O gün doğru zamanda orada olduğum için mutluyum.